Hipertansiyon nedir? Belirtileri nelerdir?
Kanın damar duvarına uyguladığı kuvvete kan basıncı diyoruz. Bu kan basıncının ölçümlerde 140'a 90 mm civarının üstüne çıkmasına ise hipertansiyon diyoruz. Belirtileri, özellikle sık gördüğümüz belirtileri baş ağrısı, ense ağrısı, burun kanaması, bazı kişilerde göğüs ağrısı, çarpıntı, nefes darlığı, göğüste sıkışma hissi gibi temel belirtileri görebiliyoruz.
Hipertansiyonun nedenleri nelerdir?
Hipertansiyonun %90-95 nedeni aslında yoktur. Buna biz esansiyel hipertansiyon diyoruz. Fakat yine de tabii ki genetik sebepler, beslenme alışkanlıkları, hareketsiz yaşam, kilo, stres, sigara, alkol gibi sebepler %90-95 nedenini oluşturur. %5-10'luk sebep ise bizim sekonder hipertansiyon dediğimiz sebeplerdir. Bunlar özellikle böbrek, böbrek üstü bez hastalıkları, tiroid hastalıkları, kadınlarda doğum kontrol hapları, uyuşturucu kullanımı, sigara ve alkol kullanımı da tabii ki sekonder hipertansiyon dediğimiz hipertansiyona yol açmaktadır.
Hipertansiyonun tedavisi var mıdır? Varsa tedavisi nasıl yapılır?
Hipertansiyon tedavisi tabii ki vardır. Fakat öncelikle altta yatan bir sebep varsa bu sebebi ortadan kaldırmalıyız. Sebep eğer yoksa, esansiyel hipertansiyon ise hastanın tansiyon durumuna göre ek hastalık, böbrek fonksiyonları, karaciğer fonksiyonları ve kalp fonksiyonlarına göre de hastaların ilaçlarını ve dozlarını ayarlıyoruz.
Hipertansiyonu düşürme yolları nelerdir?
Hipertansiyonda olmazsa olmazımız mutlaka ki tuzsuz diyet. Maalesef ki Türk toplumunda tuz tüketimi çok fazladır. Buna vurgulamak istiyorum. Ortalama tuz tüketimi günlük 4-5 gram geçmemelidir. Fakat Türkiye'de bu ortalama 18-20 gram gibi 4-5 kat daha yüksek olmaktadır. Özellikle diyette turşu, salça, konserve gibi ya da tuzlu zeytin, peynir gibi tuzlu gıdaları biraz daha azaltmamız gerekir. Kilo vermek gerekir. Özellikle haftanın 5 günü, yaklaşık 5 günü günlük 30 dakika tempolu yürüyüş egzersiz olarak tansiyona iyi gelir. Doğal beslenme olarak da hastalara evde uygulamaları gereken şeyler de limon suyu, sarımsak, nar suyu veya greyfurt suyu da evde tansiyon düşürme doğal yöntemleri olarak önerilebilir.